Merhaba arkadaşlar, ben Yakışıklı Adam kanalından Yaşar. Bugün sizlerle Clash Royale oynamayacağız arkadaşlar. Bunun yerine e, benim bir taktiğim var size arkadaşlar. O taktiği yapacağız. Arkadaşlar bu taktiği ben yeni buldum. Oyun başladı başlayalı oynuyorum ama daha yeni farkına vardım. E, arkadaşlar bundaki taktik e, normalde bir rotasyonu var bunun. Çoğu kişinin dediği gibi. Normal pro, e, Chester Master programları var. Onlar hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ama bunun rotasyonu bozmak için bir şey var arkadaşlar. E, uzun süre e, oyuna girmeyeceksiniz ya da nasıl diyeyim saldırı yapmayacaksınız. Sandıkları teker teker harcayacaksınız arkadaşlar. Bunları. Mesela farkındaysanız bana e, bir hafta önce büyülü çıktı, arkasından işte e, büyülü çıktı. Efsanevi çıktı. E, destansı çıktı. Şimdi süper büyülü. İlk kez çıkıyor bu sandık bu arada. İnşallah efsanevi çıkar. E, dileklerimiz o. E, arkadaşlar şimdi e, uzun zaman uzun zaman dediğim yani üç gün dört gün e, saldırı yapmayacağız. Buradaki e, sandıkları harcayacağız. Ama bu üç gün dört gün saldırı yapmadan önce e, sürekli oyuna gireceğiz. Sürekli gireceğiz, gireceğiz, gireceğiz. Mesela günde bir iki saat oyundan hiç çıkmayacağız. Zaten çoğumuz da bu şekilde oynuyoruz da. Ben de dahil olmak üzere. Mesela ben, ben bile bu çardan asla hiç çıkmazdım. Ö- öbür çara girmeye başladım. Onu şampiyon yapınca bu çara girmeye başladım. La girmeye başlayınca bir baktım. Bir şey, e, giriyorum, iyi bir saldırı falan yapıyorum. Bir bakıyorum efsanevi çıkıyor. Bir bakıyorum o çıkıyor. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar, uzun süre saldırı yapmayacaksınız. Bütün sandıkları harcayacaksınız. Arkasından bir saldırı yapacaksınız. Hepsini açacaksınız. Ya bir efsanevi ya da nasıl diyeyim bu sandıklardan bir tane gelir. E, kolay gelsin arkadaşlar. İnşallah olur. Anlatmaya çalıştım ama inşallah olur. Ne diyelim.